Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün güzel bir e, İtalyan tatlısıyla geldim size. E, tarifim çok kolay, pratik de her zamanki gibi uzun uzun zaman alacak bir tatlı değil. Malzemeleri de o kadar fazla değil. İtalya'da gece on ikiden sonra yenen bir tatlıymış. E, şeflerden, televizyonda gördüm, şeflerden tarifini aldım. Şimdi yapacağız. Ben çok beğendim görünüşünü. İnşallah tadı da güzeldir. Hep beraber ilk defa yapıyoruz. Şimdi şöyle bir tatlı kaşığına yakın tuz var. Portakal rendesi benim buzluğumda vardı. Eğer şimdi evde portakal yoksa limon da koyulurmuş. Ben şimdi portakal rendesini de koyuyorum. Bir paket yaş maya koymak gerekiyormuş. Kuru maya değil, yaş maya koyalım. Şöyle bir finc-, bir su bardağı da e, süt var. Sütün içine mayamı atayım. Şöyle biraz kendine gelsin. Karıştıralım. Sütümü ocakta kovanın içinden alayım. Arkadaşlar görünüşü de çok güzel. Hem böyle elde yenebilecek, çok ağır da değil. Güzel bir tatlı tarifi. Evet. Üç tane de yumurta. Bir fincan da toz şeker. Bayağı mantı hamuru yum-, katılığında bir hamur tutacağız. Böyle çok yumuşak bir hamur olmayacak. Aman aman çok da sert olmayacak. Şöyle mantı yumuşaklığında ele yapışmayacak şekilde bir hamur. Birinci kalite un kullanın dediler. Ben evde normal unumdan kullanıyorum. Onlar birinci kalite un kullanıyoruz yarı yarıya dediler. Artık bakacağız bizimki nasıl olacak, hep beraber göreceğiz. Evet arkadaşlar, hamurumu güzelce yoğurdum. Gördüğünüz gibi sertliğini bu şekilde makarna hamuru şe-, şeklinde, mantı hamuru şeklinde yoğurdum. Sertliği bu şekilde. Şimdi bunu biraz dinlendireceğim ve on dakika kadar. Ondan sonra şeklini vereceğiz. Tepsi mayası gelecek. Burada on dakika dinlenmesi yeterli. Üzerine bir bez örteceğim. on dakika hamurumuzu dinlendireceğiz. on dakika hamurum dinlendi. Şimdi hamurumu şekil vermeye başlayacağız.
Bayağı şöyle mandalinadan büyük, portakaldan küçük bir hamur. İlk önce bir tanesini bir yapalım. Ondan sonra küçük olursa büyütürüz. Ben de iki defa yapıyorum. Büyük olursa, küçük olursa da büyütürüz. Bir tane şeklini verelim. Çünkü bayağı büyük oluyor. Bunu tek tek satılıyormuş bunlar. Bir tanesi bir kişiye, bizim hani halka tatlısı gibi sokak tatlısıymış. Gece on ikiden sonra mutlaka bunu yemeye gidiyorlarmış. Şimdi şöyle de yaptı. Şurayı bastırın ki dedi açılmasın. Evet. Tam iyi büyüklüğü. Mandalinadan büyük, portakaldan küçük. Böyle böyle hepsini yapalım. Evet, sonuncuyu da yapıyorum. Arkadaşlar on tane oldu. Tam on kişilik. Çünkü bunun bir tanesi bir kişiye yeter. Bayağı şişecek, kabaracak. Şimdi o on dakikada tepsi mayası gelsin. Bu şekilde ben de ocağıma yağımı falan koyarım o arada. Yağımızı kızdıralım. on dakika dinlensin. Evet arkadaşlar, yağım ısındı. Hemen şöyle bir tanesini içine koydum. Onu da şöyle koyayım, çarpışmasınlar. Kızarsın. Yağım bayağı kızgın. Hatta bir tane daha şuraya koyabilirim. Altını üstünü güzelce kızartacağım. Çok da altını açmayalım. İçi pişmiyor o zaman. Böyle hamurlu tatlılarda içi pişmez. Çok da altını kızdıktan sonra açmayın. Hemen şöyle bir çevireyim ki bir daha turlayacağım içi pişsin diye. Hı, gayet güzel kabardı. Ağır ağır. Şimdi altını kıstım. Ağır ağır güzelce içini çeke çeke kızarsınlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi altı üstü nar gibi kızardı. Hemen böyle bir düz tabağın içine koyduğum şekere sıcağı ile beraber şöyle her tarafına şeker gelecek şekilde şekerleyeceğiz. Yağlıyken şekerlememiz gerekiyor. Sıcakken şekerlemek gerekiyormuş. Yoksa şeker tutmuyormuş. O yüzden ben de ilk defa yaptığım için yapıyormuş, yapmıyormuş, tutuyormuş deyip duruyorum size. Evet.
Ama böyle var ya, ağızda dağılan bir şey oldu. Hafifliğinden, e, şeklinden anlıyorum elime aldığım zaman. Şimdi şunu da alayım. Hepsini çıkardıklarımızın hepsini de direkt yağın içine, şekerin içine atıyorum. Evet arkadaşlar. Yani saraylara layık desem büyük konuşmuş olmam. Ben çok beğendim. Hem de böyle e, çok masraflı değil, çok zaman alıcı bir şey de değil. Gördüğünüz gibi bir tanesi e, bir kişiye yetiyor. Şöyle tabağıma koyayım. Bir tane de ortaya. Onuncu da daha aygazda pişiyor. Şöyle üzerine de güzelce pudra şekerini de eleyelim. Arkadaşlar bir dahaki video, videoma kadar iyi güzel günlerde yaşayın diyorum. Abone olmayı unutmayın, yorum yazmayı unutmayın. Seyrettiğiniz için çok teşekkür ediyorum ama güzel bir tarif oldu bence. Emeğimize değdi. Şimdi şuradan bir parçasını da koparıp size göstermek istiyorum. Harika.